Merhaba, ben psikolog Doktor Çisem Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda birçok ailenin ortak sorusu olan taşınmak çocuğumu nasıl etkiler sorusuna yanıt arıyor olacağız. Eğer bir şehirden başka bir şehre ya da bir ülkeden başka bir ülkeye taşındıysanız taşınmanın ne kadar stresli olabileceğini ilk elden deneyimlemişsinizdir. Çünkü taşınmayla beraber sosyal destek ağımız tamamen değişmekte. Okul arkadaşlarımız, iş arkadaşlarımız, mahalledeki selam verdiğimiz, günlük konuştuğumuz, gülümsediğimiz insanlar değişiyor. Bununla beraber bizim ruh sağlığımız da etkileniyor. Gelin yeni videoda çocuklarımız ve gençlerimiz bundan nasıl etkileniyor? Bu sorunun cevabını arayalım. Bu sorunun cevabını belirleyen birkaç faktör var elbette ama ben bu faktörlerden ikisi üzerinde duruyor olacağım bugün. Bunlardan birincisi taşınmanın mesafesinin ne kadar olduğu. Kısa mesafeye taşındıysanız eğer sosyal network'ünüz devasa anlamda bir değişikliğe uğramaz. Konuştuğunuz, günlük olarak iletişimde olduğunuz kişiler çok büyük farklılıklar göstermeyecektir. Belki evet okul arkadaşlarıyla çocuğunuz ya da öğretmenleriyle eski sıklıkta görüşemeyecektir. Ama istediği takdirde ve çaba gösterdiğiniz takdirde yine az çok iletişimi devam ettirme şansınız olacaktır. Bununla beraber belki eski mahallenizi ziyaret etmeye gidebileceksiniz. Geniş aileniz hala yanınızda olacak. Tanıdık olduğunuz bir kültürde var olacaksınız. Aynı medya yayınlarını dinliyor olacaksınız. Aynı kurumlardan hala faydalanıyor olacaksınız. Haliyle yurt dışına taşınan çocuklar kadar büyük bir etki altında olduğunu görmüyoruz kısa mesafeli taşınan çocukların. Aslında ben kısa mesafeli taşınmalarda ve uzun mesafeli taşınmalarda çocuğun psikolojisinin ne yönde etkilenebileceğini ailelere anlatırken Bronfenbrenner'ın ekolojik sistemler kuramından çok faydalanıyorum. Gelin isterseniz beraber çocukların ruh sağlığının, daha doğrusu çocukların tüm hayatının, tüm gerçekliklerinin bu taşınma süreçlerinde nasıl etkilenebileceğine yönelik beraber görsel olarak bir resim çizelim. Şimdi diyelim ki çocuk ailesiyle beraber aynı ülke içerisinde kısa mesafeli diye adlandırabileceğimiz bir taşınma sürecine giriyor. Bu süreçte çocuğun dünyasının şu olduğunu düşünelim. Neler değişmiyor çocuğun hayatında? Aynı ülke içerisinde olduğu için yasalar değişmiyor.
Bağlı olduğu kurumlar ya faydalandığı kurumlar değişmiyor. Ülkenin kültürü aşağı yukarı aynı. Normlar aşağı yukarı aynı. Elbette gidilen bölgeye göre kültürde değişiklik olabilir. Ama bu başka bir ülkeye taşındığınızda deneyimleyeceğiniz kültür değişikliği kadar farklı bir değişiklik olmayacaktır. Evet, çocuğun ailesinin iş yeri değişecek, çocuğun yaşadığı mahalle değişecek. Ama çocuğun geniş ailesi hala var olacak. Belki eski sıklıkta görüşemeyecekler ama yine de birbirlerine ulaşabilme imkanları var. Çocuğun maruz kaldığı medya aynı. Çocuğun okulu değişecek, arkadaşlarıyla eski sıklıkta görüşemeyecek. Yani çocuğun dünyasında belli başlı değişiklikler olsa da temeli halen aynı şekilde kalıyor olacak. Peki bir de şunu düşünelim. Çocuk ailesiyle beraber başka bir ülkeye taşındı. Çocuğun hayatında neler aynı kalıyor? Öncelikle çocuğun gittiği ülkedeki yasalar farklı. Kurumlar farklı. Ne oldu? Yeni bir ülkedesiniz artık. Bu ülkenin normları, kültürü farklı. Ailenin iş arkadaşları değişiyor. Çünkü ailenin işi değişiyor, iş yeri değişiyor. Çocuğun yaşadığı, ailenin yaşadığı mahalle artık farklı çünkü başka bir ülkedeler. Çocuğun maruz kaldığı, her gün dinlediği, duyduğu medya farklı. Geniş aile evet başka bir ülkede eskisi kadar sık görüşemiyorlar. Belki görüşmek istediklerinde her an ulaşamıyorlar artık geniş aileye. Çocuğun okulu zaten değişti. Çocuğun arkadaşları değişti. Yeni arkadaşlıklar kurması gerekecek. Yani çocuğun hayatında aynı kalan tek şey, beraberinde getirdiği tek şey ailesi ki bu ailede de değişiklikler olduğunu göreceğiz. Çünkü aile belki de artık baba yeni bir işe başladı ve yeni işinde tutunabilmek adına, sözleşmesini devam ettirebilmek adına belki iş yerinde daha fazla zaman geçiriyor olacak. Çocuğa belki eskisi kadar zaman ayıramıyor olacak. Anne belki de dil bariyerinden dolayı mesleğini devam ettiremiyor olacak. Çocuğun hayatında aynı kalan hiçbir şey olmadığını bu şekilden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Yani çocuğun hayatının tamamının bu ada olduğunu düşünürsek ve bu adanın içerisinde belli başlı yapılar olduğunu düşünürsek, gördüğünüz gibi bu yapılardan hiçbiri aynı kalmıyor. Çocuğun hayatı baştan sona değişiyor. Böylelikle belki de taşınmanın çocuğun hayatında ne kadar büyük bir etkisi olduğunu daha rahat anlayabilmişizdir. Çocuğun sosyal destek ağı gördüğünüz üzere tamamen daralmış durumda ve yeniden yapılandırmak üzere bizi büyük bir görev bekliyor bu süreçte.
Evet, bahsetmiş olduğumuz gibi sosyal destek ağlarının daralmasıyla eş olarak giden bazı ruhsal süreçler var. Bunlardan bir tanesi de depresif semptomlar. Sosyal destek ağı daraldıkça depresif semptomlarda bir artış olduğunu gösteriyor yapılan çalışmalar bize. Bu çok normal çünkü sosyal destek ağı beraberinde yardım alabilme imkanlarımızı da getiriyor. Duygusal olarak bu insanlarla etkileşime, iletişime geçebiliyoruz. İhtiyaç duyduğumuzda arayabilecek birinin olması ya da bir arkadaş çevremizin olması bize elbette kendimizi yalnız hissettirmiyor. Ancak yeni bir ülkeye taşınıldığında ergenlerin başlıca yaşadığı sıkıntılardan birkaçı yalnızlık duygusu. Hali hazırda anlamlı olan arkadaşlıkları varken bu arkadaşlıkları taşınılan ülkede bırakıp yeni bir çevreye girmeleriyle beraber yeni bir arkadaş çevresi edinebilmek için büyük bir çaba göstermeleri gerekiyor. Beni kabul edecekler mi? Kendime ait hissedebilecek miyim? Bunun kaygısını, korkusunu yaşıyorlar. Ve gerçekten de özellikle Batı toplumlarında, okullarda çocukların hali hazırda kemikleşmiş, uzun yıllardır süregelen arkadaşlıkları olduğunu görüyoruz. Yeni birinin, özellikle yeni taşınan birinin bu arkadaşlıklara sonradan dahil olması zor olabiliyor. Sosyal destek ağı ruh sağlığı için bir hava yastığı görevi görüyor. Sosyal destek ağı ne kadar güçlüyse, ne kadar genişse kişinin ruh sağlığı bundan o kadar faydalanabiliyor. Yani yeni bir ülkeye taşınıldığında aslında anne ve babanın ruh sağlığı, onların kendilerini ne derece huzurlu ve mutlu hissettikleri son derece kıymetli. Anne baba ruh sağlığına ne kadar önem verirse, kendi huzurlarına, mutluluklarına ne kadar önem verirlerse ve yer açarlarsa çocuk da bundan o derece faydalanabiliyor. Çünkü çocuklar aynı bir ayna gibi anne ve babanın huzurunu, mutluluğunu yansıtıyorlar. Bu sebeple anne babaların çocuğuma taşınma süreçlerinde nasıl yardımcı olabilirim sorusunu anlamakla beraber bu soruyu biraz böyle farklı şekillendirmek istiyorum. Ve sorunun odağını çocuklardan size kaydırmak istiyorum. Anne baba olarak taşınma sürecinde siz kendi huzurunuz ve mutluluğunuz için neler yapabilirsiniz? Hangi desteklerden, hangi kaynaklardan, hangi güçlü yönlerinizden faydalanabilirsiniz? Çocuğunuza bu süreçte yardımcı olabilmek için faydalanabileceğiniz sosyal destek ağları nelerdir? Biz kendi ruh sağlığımız için ne gibi olumlu adımlar atabiliriz bu süreçte? Düşünmek için zaman ayırmamız gerekecek. Diğer sorabileceğimiz soru da şu. Bu geçiş sürecinde ben çocuğuma destek olabilmek için hangi kaynaklardan faydalanabilirim? Çünkü hem sizin hem de çocuğunuzun güçlü olduğu bazı alanlar var. Güçlü olan yönleriniz var. Bu geçiş sürecinde Zayıf olan ya da gelişime açık olan yönlere değil, gerçekten şu anda benim hali hazırda elimde bulunan kaynaklarla ben ne şekilde adımlar atabilirim, nasıl eyleme geçebilirim? Bunun üzerine düşünmek gerekiyor. Bu noktada altını çizmek istediğim bir diğer şey, koruyucu ruh sağlığı hizmetlerinden mümkün olduğunca faydalanmak. Özellikle geçiş süreciyle beraber uzmanlardan yardım alıp daha sonra oluşabilecek olan problemlerin önüne geçmek ya da daha sonrasında oluşabilecek problemlerin, sıkıntıların yoğunluğunu azaltmak. Taşınmanın ruh sağlığına etkisini etkileyen ikinci bir faktör de taşınmanın sıklığı. Yapılan araştırmalara baktığımızda 3 veya 3'ün üzerinde olan taşınmaların depresyon riskini arttırdığını görüyoruz. Özellikle de ergenlik döneminde yapılan taşınmalar çocuğun ruh sağlığını büyük ölçüde etkiliyor. Yalnızlık, ait olma duygusunun azalması, arkadaş ortamlarına arkadaş edinebilme, anlamlı arkadaşlıklar kurabilme adına olan kaygıların, korkuların artması. Bu konular yurt dışına taşınma sürecinde ergenlerle çalıştığımız konuların başında geliyor. Ergenlerin taşınmanın ardından bir kayıp hissi hissettikleri, bir yas sürecinde oldukları. Ben buraya ait miyim? Yeni arkadaş ortamlarına girebilecek miyim? Ben evimi özlüyorum, arkadaşlarımı özlüyorum, mahallemi özlüyorum. Yani eve duyulan bir hasret, bir özlem, yeni bir ortamda var olma çabası, yeniden düzenlerini, rutinlerini oturtabilmek, bunlarla ilgili kaygılarını sık sık konuşuyoruz. O yüzden ergenlik döneminde belki de yapılacak olan taşınma süreçlerine özellikle koruyucu ruh sağlığı açısından yaklaşmakta fayda var. Belki de taşınmadan önce atılabilecek birkaç adım bu süreci yumuşatma konusunda bizlere yardımcı olabilir. Journal of Personality and Social Psychology dergisinde yapılan bir araştırma, yayınlanan bir araştırma, 7108 yetişkinle beraber yapılan bir araştırma bu. Yetişkinlerin çocukluk döneminde ne sıklıkta taşındığı ile şu anki ruhsal durumları arasındaki bağlantıyı inceliyor. Yetişkinler eğer çocukluklarında 3'ten fazla kez taşındılarsa ruh sağlıkları bir o kadar olumsuz yönde etkilenmiş. Araştırma bunu buluyor. Ne kadar sık taşınma gerçekleştiyse kişilerin şu andaki yaşam doyumları, yaşamları ile ilgili ne derece mutlu ve tatminkar hissettikleri bir o kadar düşük. Ve enteresan olan şey bu sonuçların kişilerin yaşından, mesleğinden ve cinsiyetinden etkilenmemiş olması. Yani lise mezunu da bu şekilde düşünüyor, bu şekilde hissediyor, üniversite mezunu da. 30 yaşındaki de bu şekilde hissediyor, 40 yaşındaki de, kadın da erkek de. Peki yetişkin olduklarında tüm çocuklar mı bundan olumsuz yönde etkileniyor? Tüm çocukların mı depresif semptomları artıyor ya da kendilerini yalnız hissediyorlar, Taşındıkları yere ait hissetmiyorlar? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Kimi çocuklar için taşınmak paha biçilemez olasılıkları, olanakları beraberinde getiriyor. Dışa dönük olan çocuklarda taşınmak çok büyük bir şans faktörü olabiliyor. Onların imkanlarını, gelişme imkanlarını arttırabiliyor. Ancak bunun aksine maalesef çekingen özellikleri baskın olan, içe dönük olan çocuklar taşınma süreçlerinden biraz daha olumsuz yönde etkilenebiliyorlar. Bu demek oluyor ki aslında bu çocuklar koruyucu ruh sağlığı hizmetlerinden en çok faydalanabilecek olan kesimi oluşturuyor. Belki de tam anlamlı arkadaşlıklar kurmaya başlamışken arkadaşlarına hoşça kal deyip yeni bir ülkeye taşınmaya başlıyorlar. Tekrar en baştan bu arkadaşlık edinme süreçlerini, alışma süreçlerini deneyimliyorlar. Tabii bunlar için neler yapabiliriz? Bunun üzerine de biraz konuşalım. Ne gibi adımlar atabiliriz? Taşınmadan önce atılması gereken çok önemli adımlar var. Bunlardan birincisi çocukla beraber mümkünse bu taşınma süreçlerini sürdürebilmek. Çocuğun vedalaşması için ona zaman tanıyabilmek. Çünkü takdir edersiniz ki taşınmak ortak alınan bir karar. Ailenin tüm üyelerini etkilediği için ailenin tüm üyeleriyle beraber konuşulması, duygularının birbirine ifade edilmesi gereken bir süreç. Ve çocuğun bu süreci sindirebilmesi için zamana ihtiyacı var. Çocuğun arkadaşlarıyla, mahallesiyle, geniş ailesiyle vedalaşması için belli bir süreye ihtiyacı var. Her taşınma beraberinde bir vedayı getiriyor ve vedalar yası beraberinde getirebiliyor. Dolayısıyla her taşınma bir yas süreci de diyebiliriz. Kolay değil. Aslında bunu anlayabilmek için Bronfenbrenner'ı düşünebiliriz. Ne demiştik? Bu yuvarlak olan şey bir ada. Bu adanın içerisinde çocuğun iletişimde olduğu, etkileşimde olduğu kişiler var. Bir sosyal destek ağı var. Ülkenin kendi değerleri, kültürü, medyası, kurumları var. Bunların hepsinin bir anda çocuğun elinden alındığını düşünün. Tabii ki de bu bir yas sürecidir. Zordur, alışmak zaman alacaktır. Çocuklarla ortak duyguda buluşabilmek son derece önemli. Anne baba olarak yeni arkadaşlar edinmeniz gerektiğini, yeni bir çevreyi oluşturmanız gerektiğini onlarla paylaşabilirsiniz. Yeni arkadaşlar bulabilecek miyim? Bu konuda biraz kaygılanıyorum demekten zarar gelmez. Sen de bu konuda kaygılısın, öyle değil mi diye ortak bir noktada buluşabiliriz. Ortak bir duyguda buluşabiliriz çocuklarımızla. Taşınmanın hemen ardından bir rutin kurmak elbette zaman alacaktır. Yeni alışkanlıklar oluşturmak. Belki eski rutininize geri dönmek isteyeceksiniz. Bunu yaparken mümkün olduğunca bu süreci hızlandırmaya gayret etmeye çalışalım.
Çünkü rutinlerin varlığı çocukları güvende hissettirir ve çocuklar için son derece önemlidir. Aile olarak buna dikkat edebiliriz. Rutinlerimize mümkün olduğunca çabuk geri dönmeye çalışalım. Çocuğumuzu rutinler için cesaretlendirelim. Toparlayacak olursak taşınmak evet zor bir süreç. Özellikle uzun mesafeli taşınmalarda çocukların ruh sağlığı bu süreçten son derece büyük bir şekilde etkileniyor. Bu süreçte koruyucu ruh sağlığı hizmetlerine çok yer var, önem vermek gerekiyor bu süreçlere. Taşınmadan önce aileler olarak yapacağımız şeyler var, yapmamız gereken şeyler var. Taşındıktan sonra yapmamız gereken şeyler var. Bu şeylerin en başında gelen kendi huzurumuza ve mutluluğumuza dikkat etmek. Çünkü çocuklar bizim ruh sağlığımızı bir ayna gibi yansıtıyor. Destek almaya çalışalım bu süreçte. Ve mümkün olduğunca çabuk rutinlerimizi, alışkanlıklarımızı kurmaya çalışalım, adapte olmaya çalışalım. Yalnız olmadığımızı bilelim. Bu süreçte birçok kişi zorluk yaşıyor. Bu çok insani. Mümkün olduğunca gittiğimiz yerin ruhsal sağlık hizmetlerinden faydalanmaya yönelik adımlar atalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Sevgiler.